Merhaba. Bugün analizin sonu ve ölüme dair bir konudan bahsedeceğim. Ölüm hakkında ve analizin sonu hakkında. Aslında bu ikisini yan yana düşünmek ilginç bir taraftan. Analizin sonunu neden ölümle ilişkilendiriyorum? Ve bu ölümden kastım ne? Yani ölüm derken neyi anlıyoruz? Daha depresif bir taraftan mı yoksa ölmek analizin sonu konusunda bize nasıl bir fikir verebilir? Bunları biraz sesli düşüneceğim. Ben de tam olarak bilmiyorum nereye gider. Çünkü aklımda bir şeyler var ama ne nereye açar tam bilmiyorum. Son dönemde ölüme dair bir düşünüyorum, ediyorum, bir arzu beliriyor ki bu aslında çok da ilginç değil bir taraftan. Bu YouTube kanalı da bir açıdan benim formasyon sürecimin bir parçası olarak görüyorum. Çünkü bugün baktım biraz önce, ilk attığım videodan 4-5 sene geçmiş ve o günden bugüne çok şey değişmiş. Yani hem hayatımda çok şey değişti, hem mesleki anlamda çok şey değişti. Hem kendi analiz sürecimle ilgili çok şey değişti. Saçlarım dökülmüş mesela baktım. Yani ölüyoruz aslında, yavaş yavaş ölüyoruz, yaş alıyoruz ve bu sonluluğu görüyorum. Aslında yani daha doğrusu bu zaten olan bir şey ama benim bunu bugün bu açıdan görüyor olmam benimle alakalı bir mesele. Yani işte o yüzden aslında şaşırtıcı değil ki son dönemde ölüme dair, ölümle ilişkili düşünmem ve bugün bu videoyu atmam ki analizin sonundan bahsetmem. Eğer bu YouTube kanalı, bu attığım videolar benim formasyonumun bir parçasıysa, yani ben bir şekilde burada bir şeyler anlatıyorum ama hani belki dışarıdan çok öyle anlaşılmıyordur. Hani belki dışarıdan bir şekilde ben daha bilmiyorum hani nasıl algılanıyor. Ben bilgi verir bir pozisyonda mı yoksa işte kuramsal bir şeyler anlatıyor gibisinden mi bilmiyorum. Ama benim bu kanalı bir şekilde yürütüyor olmam, belki çıkış amacı o değildi. Günün sonunda aslında kendime dair bir şeyler sürüyor.
sürüyor hem de söylüyor. Biraz dikkatli dinlerseniz aslında kendi sürecimden parçalar var. Yani burada elbette bir öteki var. Çok böyle otistik bir yerden bahsetmiyorum. Hani işte dinleyen kişiyi tamamen yok sayan. Bunu yapabilmem için bir ötekine ihtiyaç var. Öteki beni dinliyor bir şekilde ama ben kendimden konuşuyorum. Kendi sürecimden konuşuyorum. O yüzden sanıyorum bugün ölüm üzerine analizin sonu üzerine konuşmam tesadüf değil ki son zamanlarda ölüme dair başka konuların da ilgimi çekmesi ve bir şekilde bilmiyorum duydunuz mu, Psikanalitik Seminerler dizisi diye bir seriye başladım. Umuyorum ki daha devamı olacak. Ve ilk konuk Brezilyalı bir psikanalist Bir Paulo'ydu. O da Analistin Ölümü başlıklı bir konuşma yapmıştı. Ben Paulo'yu aslında hani daha ayrı bir şekilde takip ediyordum. Yaptığı bir seminer çok dikkatimi çekmişti. Yaptığı seminerin başlığı Analistin Ölümüydü ve semineri Portekizce yaptığı için, bunu anlamadığım için aslında öyle bir arzuyla onu davet etmiştim. Acaba hani Türkiye'deki dinleyicilere de tırnak içinde belki benim için bu sunumu İngilizce'de yapabilir misin diye bir teklifle gitmiştim. Yani zaten bu başlık benim ilgimi çekmişti de ben davet ettim. Yani ben davet ettim de o bu konuyu seçti değil. Yani bir şekilde benim o arzu koordinatlarıma takıldı bir şekilde. İşte yani diyeceğim o ki bu ölüm konusu, analizin sonu konusu aslında hani bugün bu şekilde yapıyor olmam bu konuşmayı pek de tesadüfi bir şey değil. Yine benim kendi sürecimle alakalı ve dediğim gibi bu da aslında bu YouTube kanalı da bu konuşmalarımda bir çeşit bir pas süreci, yani bir aktarım süreci, aktarma süreci, bir tanıklık aslına bakarsanız. Hani kendi sürecime sizi tanık ediyorum. Hani siz belki ben kuramsal bir şey anlatıyorum zannediyorsunuz. Hakikatte çok öyle değil. Ama tabii ki anlattığım şeyler kuramsal noktalara da değiniyor. Sizin de işinize yarıyor. Ama böyle bir tırnak içinde cinsel uyumsuzluk var. Geçirmeye çalıştığım şey ve sizin aldığınız şey arasında bir boşluk var. Aslında analizin sonu ve ölüm dediğimizde ne anlıyoruz? Belki oradan konuyu açabiliriz. Şimdi Freud'un sonlu ve sonsuz, biten ve bitmeyen analizler olarak belki çevrilebilecek olan makalesinde Freud analizin sonunu kastrasyonla ilişkilendirmişti.
Kastrasyonla ilişkilendirmişti ve ölüm derken aslında hakkında çok az bildiğimiz bir şeyden bahsediyoruz. Yani ölümü biz yaşamadık, ölümü deneyimlemedik. Bir şeylerin, birilerinin ölümüne tanık olduk belki ama ölümü deneyimlemedik. İşte o yüzden bilinç dışında ölüme dair bir konsept tam olarak yok diyebiliriz. Yani konsept yok derken aslında şöyle, hepimizin bir ölüm algısı var. Hepimizin bir ölüm kavrayışı, ölüme dair bir fikrimiz var. Ama bilinç dışında ölüm dediğimiz şey tam olarak ölüm dediğimiz şey değil. İşte kastrasyon orada devreye giriyor. Biz çoğu zaman ölüm korkusu diye adlandırdığımız şeyde kastrasyon korkusunu yaşıyoruz. Ki aslına bakarsak bu çok da garip ya da çok da anlaşılmaz değil. Çünkü kastrasyon aslında temelde kelimenin de anlamıyla bir uzvun kaybı demek. Yani bir eksik yaşama demek. Bir şeyin kaybetmek demek. Ki biz de kendi ölümümüzü bir anlamda yaşamadığımız için ancak bir ötekinin ölümüne şahit olduğumuz için ve o öteki de aslında bizim bir parçamız olduğu için biz ancak kendimizin bir parçasının kaybına tanık olduk. Ki bu da kastrasyon, ki bu da ölüm aslına bakarsan. Şimdi Lacan'ın ölüm hakkında çok böyle vurucu bir söylemi var. Ünlü bir söylemi var. Tam olarak nerede söylüyordu bilmiyorum. Sanırım televizyonda söylüyor olabilir, emin değilim. Ama direkt olarak Lacan'ın söylemi üzerinden bir çeviri yapacağım. O çeviriyi yazdım. Tabii o böyle çok yoğun ve tiyatral bir yoldan söylüyor ama hakikaten söylediği şeyler insana değiyor bir şekilde. Onu üzerinden belki devam edebiliriz. Şöyle söylüyor: ölüm inancın alanına aittir. Öleceğinize inanmakta haklısınız. Bu sizi ayakta tutar. Eğer buna inanmasaydınız, yaşadığınız hayata katlanabilir miydiniz? Bütün bunların biteceğinin kesinliğine güvenmeseydik, bütün bunlara nasıl katlanacaktık?
Şimdi Lacan ölüm konusunda ölümü inançla ilişkilendiriyor burada. Yani hani öleceğimizin ancak inanabileceğimize, ölebileceğimize güvenebileceğimizden bahsediyor. Yoksa bütün bu işte hayatın zorluklarına, yaşadığımız rahatsızlıklara, çektiğimiz acılara vesaire ölümün güvenilirliği olmasa, yani bütün bunların biteceğine dair o sağlam inanç olmasa nasıl katlanacaktık? Yoksa kabus olurdu, içinden çıkılamaz bir noktaya gelirdi. Yani kapana kısılmış hissederdik. Aslında ölümü biliyor oluşumuz, bu biliyor'ya döneceğim, unutmadan kendime tekrar edeyim. Çünkü buradaki biliyor olmak önemli. Benim söyleyeceğim argümanla ilişkili olabilir. Öleceğimizi biliyor olmak bir şekilde ne kadar da zorluk yaşıyorsak da içinden çıkılamaz gibi düşünüyor olsak da bizi ayakta tutuyor. İntihar farklı bir konu tabii baktığımızda. Ki orada da bir inanç eksikliğinden hani bu söylemin tam aksine bahsedebilir miyiz? Bunu bir soru olarak sesli düşündüm şimdi. Şimdi Lacan'ın baktığı yerden değil de tam tersinden aslında bakmak istiyordum ben de bugün. Şimdi Lacan bizi bizim ölüme inandığımızdan bahsediyor. Bir de bunu bizi bir şekilde tuttuğundan, ayakta tuttuğundan bahsediyor. Ben de tam tersine şunu söyleyeyim. Tam tersi olması aslında bu argümanla onu uzaklaştırmıyor aslında ama sadece farklı bir yoldan belki söylemiş olmayı sağlıyor. Çünkü bunun tam tersi de geçerli olabilir. O da aslında sorun tam da ölümü, yani bir şeylerin biteceğine, sonluluğa, ölüme, limite inanmıyor oluşumuz. Analistin Ölümü seminerinde Paolo bir cümle söylemişti. Demişti ki, ölebildiğimizde farklı yaşarız. Yani hakikaten de öyle. Bir şeylerin sonlu olduğuna, öleceğimize gerçekten inandığımızda aslında farklı yaşarız. Bugün olduğumuz gibi yaşamayız. İşte bunu şöyle örneklendirmek istiyorum. Kendimden bir örnek vereceğim.
Paris'te staj yapmıştım. 3 ay kadar kaldım orada. Ve bu 3 ayın ilk bir ayı, bir buçuk ayı kadar depresif bir haldeydim. Yani hani dışarıdan şöyle görünüyor işte: Paris'e gelmişsin, gezebilirsin, birçok şey yapabilirsin. Belki bir daha görmeyeceğin bir yer vesaire. E, işte hani ne beklenir aslında o şehri sonuna kadar yaşamak ama ilginç bir şekilde oraya gittiğim zaman ilk bir ay, belki de bir buçuk ay, 5 hafta emin değilim. Böyle daha depresif bir haldeydim. Odamdan çıkmıyordum, işte dizi film izliyordum, kitap okuyordum vesaire. Orayı yaşamıyordum. Ta ki oradaki günlerimin sayılı olduğunu fark edene kadar. Yani ilk başta, tabii şimdi öyle gelmiyor. 3 ay çok uzun geldi belki. Hani çok bitmez geldi. Hani ben buradayım ve 3 ay burada olacağımı biliyorum. Ve bu neredeyse sonsuz gibi geldi belki de. Hani içten içe. Ama ta ki günlerimi eritmeye başladığım zaman ve bir şekilde tam hangi noktada o kırılma anı oldu, yani o sonlulukla nasıl karşılaştığımı hatırlamıyorum. Ama bununla karşılaştıktan sonra işler 180 derece değişti. Bir yaşam enerjisi geldi. Daha az uyumaya başladım. Odaya neredeyse hiç girmemeye başladım. Dışarı çıktım, insanlarla tanıştım. Paris'in bütün sokaklarını yürüyerek gezdim. Yani müthiş bir arzu yüklendi. Bu tam da işte oradaki kalışımın sonsuz olmadığını, sınırlı olduğunu fark ettiğim noktada oldu. Yani bir şeylerin bitebileceğine gerçekten inandığımda, bunu gerçekten bildiğimde oldu. Ki analizin sonu da muhtemelen biraz biraz böyle bir yere tekabül ediyor. Yani e, analizi bir şekilde üç zamana ayırırsak, ki bu zamanlar kronolojik zamanlar değil, belki mantıki, belki e, nasıl denir, dönemeç zamanlar. Analizin bir başlangıcı varsa, bir işte orta evresi varsa analizin ortaları, bir de sonu varsa, e, belki başlangıç ve nasıl söylenir? E, e, O orta evrede, çünkü bir analizin başlamış olması gerekiyor orta evreye geçebilmek için ki analize gidiyor olmak o analizin başladığı anlamına gelmez. İnsanlar yıllarca analize gidip kendi analizlerine başlamaya da bilir. O yüzden bunu kronolojik bir zaman olarak söylemiyorum. Eğer bir analiz başladıysa o analizin orta zamanları, ki bu neleri kapsıyor? Bir şekilde bastırılmış olanı tekrar inşa etmeyi kapsıyor, dirençle çalışmayı kapsıyor, temel fantazmı kurmayı kapsıyor, tekrarla çalışmayı kapsıyor. Lacan'ın şey dediği, ah yine mi? Yani yine mi? Yine mi? O tekrarın içinde tekrar tekrar o şeye toslamayı, yani o imkansızlığa toslamayı kapsıyor. Bu alan hakikaten bir noktada benim için en azından hiç bitmeyecekmiş gibi geldi. Yani sonsuzmuş gibi geldi. Ne zaman bitecek bu analiz süreci, ne zaman bitecek? Zaman zaman inancımı yitirdiğim zamanlar oldu. Zaman zaman çok büyük umutsuzluklara kapıldığım zamanlar oldu. İşte o dönem işte bir şeylerin bitmeyecekmiş gibi olması, işte o depresif pozisyon, umutsuz olan pozisyon aslında biraz önce verdiğim örnekte işte Paris'teki günlerimin, orada kalacağım zamanın bitmeyecek gibi gelişiyle aslında çok benzer. İkisi de aslında farklı bir yoldan ölmek gibi. Yani aslında gerçek bir ölümden bahsetmiyoruz orada. Ama orada bir, nasıl denir, yaşamıyor oluştan bahsediyoruz. Aynı şekilde çok güzel kavramsal bir ayrım yapmıştı Paulo orada. Subject supposed to live, yani yaşadığı varsayılan özne, yani yaşamakla existing, subject supposed to exist arasında bir ayrım yapmıştı. Yani exist'le live arasında bir yaşamak. Yani var olmakla yaşamak arasında bir ayrım yapmıştı. Ben o dönem, yani kaldığım o 4-5 haftalık süreçte aslında yaşamıyordum. Var oluyordum. Ki belki birçoğumuz, ben de dahil olmak üzere, hayatımızın çok önemli bir kısmında yaşamadık. Var olduk sadece. İşte o depresif olan o pozisyon biraz buralara tekabül ediyor. Yani hiç bitmeyecekmiş gibi olan, sonu gelmeyecekmiş gibi olan depresif olan, karanlık tırnak içinde olan, ölü gibi olan ki gerçek bir ölümden bahsetmiyoruz, var olmak buralara tekabül ediyor. Bir de yaşamak kısmı var. Yaşamak kısmıysa işte o bahsettiğim 4-5 haftalık süreçten sonra, yani günlerimin sayılı olduğunu fark ettiğim noktadan sonra ki olan kısım, işte sürekli dışarı çıktığım, insanlarla tanıştığım ve insanların peşinden farklı yerler keşfettiğim, oradakilerle kurduğum ilişkilerin artması, yani orayı gerçekten yaşamak, işte o ikinci kısım, yani o live ve exist arasındaki fark, yani sadece var olmak ile yaşamak arasındaki fark biraz böyle. İşte ikincisinde o live kısmında, yaşamak kısmında bir şeylerin sonlu olduğu, bir şeylerin sonlu olabileceğine dair bir inançtan belki bahsedebiliyoruz. İşte analiz de sanıyorum, işte tesadüf değil dedim, belki benim analizimin sonlarıyla ilişkili bir nokta da olabilir. Analizin sonları da sanıyorum biraz böyle bir noktaya tekabül ediyor. Yani hayatın bitebileceğine dair olan inançla analizin bitebileceğine dair olan inanç en azından benim için çok yakın zamanlarda birbirlerine değdi. Aslında bir analizin bitecek olmasından tam olarak bahsetmiyoruz. Analiz dediğimiz öyle elle gördüğümüz, gözle işaret ettiğimiz bir şey değil, bir süreç. Yani analizin bitebilecek olması demek zaten hayatın bitebilecek olması demek. Kişi böyle bir anlayışla karşılaştığı zaman aslında o depresif konumdan yaşamak konumuna belki çıkabiliyor. Yani var olmaktan yaşar pozisyona geçebiliyor. Zaten analiz bir işe yarıyorsa bu işe yarıyor olmalı. O da sonlulukla karşılaşmak. Freud'un dediği anlamıyla kastrasyonla come to terms with diyor. Yani kastrasyonla uyumlu bir hale gelmek, kastrasyonla ne demek? Kastrasyonla barışmak, kastrasyonla ilişkili bir anlayış geliştirmek. Yani sonluluğa dair bir anlayışa gelmek, bir konum, bir pozisyon. Yani egzisten, var olmaktan yaşayan bir konuma geçmek. Analizin sonu demek o zaman hayatın biteceğiyle ilgili bir konum. Bu ölümlü olduğumuza dair bir anlayış. Yani aslına bakarsak çok da analizle ilgili bir şey değil. Ki analiz nerede bunu tam olarak gösteremiyoruz. Onu da demiştik.
Biraz öyle.